Gözlerimin önünde ıslak dağların kabaran yalnızlığı. Ne varsa uçurumlar eşiğinde, hüzünlerle yalpalayan ne varsa gözlerimin önünde. Ve hayat gül kokulu bir sağanak yine. Bir şeyler anlatmak istiyor hayat ve alıp götürmek bir şeyleri kurt sofralarına. Gün batıyor. Gün batıyor, bukağısı paslı bir sevinç oluyor yalnızlığım. Unutuyorum sevgilim suretini. Durgunluğun niçindi unutuyorum. Gün batıyor, ürkek yıldızlar dolanıyor yalnızlığıma. Umurumda değil ne yağmur, ne ayaz, ne de kerpiç kokusu havada. Unutuyorum sabaha kadar, gün batıyor. Sonra bir akasyayı okşuyor gözlerim. Geciken sabahlara koşuyor kuşlar. Gözlerimin önünde ve hayat gül kokulu bir sağanak yine.